Evet.
İkinci neydi o sureler, ayetler diyordun.
Evet e, efendim e, diyor ki e, Allah kullarını sınar. Yani zenginlik de verir, fakirlik de verir. E, sizi her türlü şartta sınar. E, bunun için isyan etmeyeceksiniz, kabulleneceksiniz. E, Allah'ın takdiridir. Yarın iyisini de görürsünüz.
Evet.
Yani e, şey hani normal amiyane deyimde bile çalış, e, nazar etme ne olur, çalış senin de olur. E,
Ha, şimdi ha, ben e, vaziyetin durumunu anladım. Yani hükümet olarak üstüne düşeni yapmayacaksın. Devlet demiyorum, dikkat et.
evet.
Ben yıllarca uğraştım. Şimdi devletle hükümetin ayrı şey olduğunu bereket versin e, insanlara, ekonomistlere, siyasetçilere öğrettim. Hiç şeye tevazuya gerek yok. Benim zorumla yirmi yılda öğrendiler. Devletle hükümeti ayırmayı.
Evet.
Devletin hiçbir kabahati yoktur abi.
Doğru, doğru, doğru.
O devleti bana ver, Türkiye'yi cennete çeviririm. Ha? Türkiye'yi cehenneme çevirenler ayrı, aynı devleti cennete çevirecek adamlar ayrı.
Evet. Doğru, doğru, doğru.
Anlatabiliyor muyum? Şimdi efendim e, sen e, gelmişsin, oy almışsın. Hasbelkader diyeyim. Çünkü kaderin cilvesi vardır demokrasilerde. Hiç ummadık zamanlarda e, yönetime layık olmayanlar bile halkın oyuyla iktidara gelebilirler. Ki A K P'nin iktidara gelmesi böyle bir şanstır. Sen gelmişsin, yirmi yıldır ülkeyi yönetiyorsun. Bu yirmi yılın altı yedi yılı da neredeyse tek adam rejimi.
Tek adam.
Ve ben buna biliyorsun e, baş yücelik rejimi diyorum. Şeyden ilhamları bunların e, Necip Fazıl Kısakürek'tir, o baş yüce diyor. Ondan sonra ekonomiyi beceremeyeceksin, adaleti sağlayamayacaksın. E, devletin bütün e, kuruluşlarını, kurumlarını yok edeceksin. Anayasayı saymayacaksın, yasaları saymayacaksın. Anayasa Mahkemesi'ni yok sayacaksın. Yargıtay'ı bilmem neyi, e, e, Anayasa Mahkemesi'ni, Sayıştay'ı, Danıştay'ı yok sayacaksın. Ve bunların verdiği
Yok saymanın ötesinde vesayet altına alacaksın.
e, ondan sonra efendim anayasana sen yazacaksın.
Diyeceksin ki e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin aldığı kararlar Türkiye'de anayasanın da yasaların da üstündedir. Yani şahtır, hepsini yener diyeceksin.
Evet, evet.
Bu maddeyi A K P koydu anayasaya.
İmzalamışız. Evet, evet.
Ondan sonra e, iş başa düşünce mızıkçılık çıkarıp ben saymıyorum diyeceksin.
Evet.
Ha, e, adama saydırırlar.
E, normal seçim sonuçlarını saymadılar Özdemir abi.
E, yani kötü şeyler temenni etmiyorum.
Seçim sonuçlarını saymadılar.
Ha, şimdi, e, şimdi sen ne dedin? Ha, e, şöyle Başbakan Bakara suresi yüz elli beşinci ayeti okumuş. Muhakkak ki Allah konuşuyor Kur'an'da. Sizi biraz korku, siz dediği insanlar ve açlıkla mallardan, canlardan ve ürünlerden eksiltmekle deneriz. Yani demek istiyoruz ki size e, dilersek biz efendim imtihana sokarız, e, rızkınızı azaltırız, e, gündelik hayatınızı sıkıştırırız ki bakalım cıvıtacak mısınız, cıvıtmayacak mısınız? Efendim buna karşı koyanlara müjde ver diyor. Kendilerini ödüllendireceğiz. Ha, böyle bir ayet var. Ve bunun benzeri ayetler de var. Yalnız ayetlere başvuranlara şunu söyleyeyim. Kur'an-ı Kerim'de kendilerine can simidi olacak ayetlerin sayısı yüz ise,
Evet, evet.
çünkü binlerce ayet var, yüzlerce sure var. Ben bir iki örnek okuyacağım. Ben de elim armut topluyor değil. Ben de Kur'an-ı Kerim'i üç dilden okuyorum. Türkçeden, Fransızcadan, İngilizceden okuyorum. Arapçadan okumuyorum çünkü Arapça bilmem. Ha, şimdi o hafız olarak yetişirler gençler. Galingulun ederler. Sor bakayım, Bakara ne anlama gelir? Bakara inek anlamına gelir. Sığır anlamına gelir. Sığır suresi en kalabalık sure. Şimdi ben sana yönetimle ilgili olarak bazı surelerin bazı ayetlerini okuyacağım. Yavaş yavaş okuyacağım.
Tamam.
Bunu senin için değil, seyirci ve dinleyiciler için de değil.
Anladım, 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 anladım.
Heh, şimdi ne diyor bak.
Resulüm, yani peygamberim diyor Hazreti Muhammed'e. <clears throat> Eğer hüküm verirsen aralarında adaletle hüküm ver. Şüphesiz Allah adaletli davrananları sever. Maide suresi kırk ikinci ayet. Şimdi e, bugünkü hükümet adaletli hüküm veriyor mu?
Evet, evet, evet.
Türkiye'de adalet var mı?
İşte Türkiye'deki yargının durumunu görüyoruz.
Yok. Ha. Şimdi Nisa suresinin elli sekizinci ayetini okuyorum. Allah size emanetlerin ehline vermenizi, bak bak ne diyor? Emanetleri, emanetten kasıt görev ve iş demektir.
Liyakat. Liyakat.
Allah size iş ve görevleri, yetkileri ehline hükmettiğinizde adaletle hükmetmenizi emreder. Yani diyor ki görevleri ehline ver. Hüküm verirken de adaletle ver. Allah bununla ne de güzel öğütler veriyor. Şüphesiz Allah her şeyi,
Görür, bilir.
her şeyi gören, işiten ve görendir diyor. Bitti. Bir tane daha okuyacağım. Resulüme, bu Maide suresi kırk ikinci ayet. Resulüme, Resulüm eğer hüküm verirsen aralarında adaletli hüküm ver. Şüphesiz Allah adaletli davrananları sever. Efendim, e, Nisa suresi elli sekizinci ayet. Allah size emanetleri ehline vermenizi ve insanlar arasında hükmettiğinizde adaletle hükmetmenizi emreder. Şimdi bugünkü adalet A K P iktidarı bunları yapıyor.
Evet, doğru.
Hayır.
E, en büyük sıkıntımız da bu zaten, hukuk.
Demek ki hepsi cehenneme gidecekler. Şimdi, ha, şimdi mesele bu şu. Türkiye'yi yöneten hiçbir iktidar kendine tanık olarak, kaynak olarak Kur'an-ı Kerim'i, Allah'ın emirlerini ve efendim yorumlarını ileri süremez. Ekonominin kendi kuralları vardır.
Kuralları vardır, evet.
O kurallara uyacaksın. O kurallara uyacaksın. Efendim ben şeye karşıyım. Neydi o? Faize karşıyım. Güzel. Ben de faize karşıyım.
Ben de faize, faiz kalksın. Kalkabiliyorsa kalksın. Yani uluslararası ekonomide yahut da ticarette, e, yurt içi e, ekonomik ilişkilerde faizi kaldırmak mümkünse, bankalar faizsiz efendim e, para verecekse kaldırsın.
Evet.
Kaldıramıyor. Peki soruyorum.
Gelişmiş gelişmiş ekonomilerde faiz kendiliğinden kalkıyor. Ya mesela Amerika'da faizler geçen yıl eksideydi neredeyse.
Ha.
İsviçre'de ekside.
E, tabii tabii. Şimdi bir şey soracağım. Peki bu arkadaşlar ne diye İngiltere'den faizle para alıyorlar?
Evet.
Günah değil mi?
Evet. Ve o faizi de biz ödüyoruz.
O faizleri de biz ödüyoruz. Niçin efendim bu şeyle e, kamu işbirliği özel teşebbüs e, o havaalanı
Evet. Evet. Yani ben vergilerimle yapılan işlere, evet, ben vergilerimle yapılacak işlere niye ayrıca para ödüyorum?
yollar köyün müteahhitleriyle
Dondu mu arkadaşlar görüntü? Tamam. Evet.
söyleyeyim. A K P'nin ekonomik yönetimi A'sından Z'sine kadar Kur'an-ı Kerim'in sure ve ayetlerine ve Allah'ın emirlerine aykırıdır. Faize dayanmaktadır, ribaya dayanmaktadır ve faiz ve riba e, konusunda verirken alırken yansız davranmamakta, taraftarlarını kayırmaktadır.
Evet. Evet.
İşçilere hayatlarını insanca idame ettirecek kadar para ödememektedir, onları muhtaç etmektedir, aç bırakmaktadır. Aç kalan insanların ahlaki, e, ahlakla efendim karşı kalmaya, hayatla ölüm arasında tercih yapmaya, suçla e, denenmeye mahkum edemez hiçbir iktidar insanlarını, edemez.
Evet. Evet.
Eğer vicdanı varsa, vicdanı varsa Türkiye'yi yöneten iktidarın o vicdanını adaletin terazisinde tartsın, tartsın. Yani tarih diye bir şey var. Tarih diye bir şey var.
Ben öldükten sonra ne olursa olsun diyenler bu ülkeyi yönetemezler. Ben öldükten sonra ardımdan kötü konuşmaya razıyım diyenler yönetici olamazlar.
Evet.
Öyle bir ahlaka sahip olacağız ki Namıkçığım, öldükten sonra öldükten sonra arkamızda hiç kimse kötü konuşamayacak.
Evet. Abi son iki dakikamız, toparlayalım. Evet. Evet. Evet.
Ben bu ilkeye inanmış bir adam olarak son çalıştığım yayın evinde baktım ki işler kötü gidiyor. Çağırdım yönetenleri, dedim kardeşim bakın, ben şu kadar kitap yayınladım, yayınlayacağım, ısmarladım. Şu kadar kitap çevirttim. Bunları yayınlayacağım. Ama ben şimdi bırakıp gidersem bu kitapları yayınlamazsınız, paralarını vermezsiniz ve benim arkamdan insanlar küfreder. Ve ben buna tahammül edemeyeceğim için siz bana bir yıl maaşımın yarısını vereceksiniz. Ben geri bende kalan yarısıyla bu yayın evine emek sarf etmiş e, çevirmenlere ve yazarlara telif ücretlerini ödeyeceğim.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Evet. Evet. Evet.
bin dokuz yüz doksan dokuz yılında böyle çalıştım.
Önemli.
iki bin yılında yayın evinden ayrıldığım zaman yayın evinin herhangi bir borcu yoktu herhangi bir çevirmene ve yazara. Şimdi ben e, editörlük yaptım. Türkiye'de bir tek Allah'ın kulu, bir tek yazar, bir tek çevirmen Özdemir İnce bize adaletsiz davrandı, paramızı ödetmedi, paramızı ödemedi diyemez. Bu büyük bir mutluluktur. Ve kendi yaptığım işi mevcut hükümete de tavsiye ederim böyle.
Evet.